Kış aylarının başlamasıyla birlikte grip aşı sezonu da başladı. Grip mevsiminin gelmesiyle birlikte vatandaşlar gripten korunmak için grip aşılarını eczanelere gelmesini bekliyor. Ekim ayından itibaren vatandaşların grip aşısı olabileceklerini dile getiren Eczacı Şükrü Ciravoğlu, toplamda 3,5 milyona yakın grip aşısının piyasaya çıkacağını belirtti.
Grip aşısının sezonu Ekim ayında başlıyor. Bu daha önceki eski yıllarda Eylül ayından itibaren aşı vurulmaya başlanıyordu. Fakat bu periyot istatistikler sonucunda belirleniyor. Yani gripin en çok görüldüğü ayları koruma sürecinin ortasında bırakacak şekilde ayarlanıyor. Çünkü aşının 6 aylık bir koruma süreci var. Bu en yüksek görülme oranının bu 6 aylık periyodun ortasında kalmasında yarar var. Buna göre hesaplanıp Ekim ayı başından itibaren grip aşısının vurulmasında yarar görülüyor. Prensip olarak tabii istisnaları dışında bu genel kabul gören olay. Grip aşıları 4 türüne etkili gripin ve vurulmasında da özellikle solunum yolu, kronik solunum yolu hastalıkları, kalp damar sistemi hastalıkları, kanser hastaları gibi durumlarda vurulmasında yarar var korunması için. Çünkü sonbahar ve kış aylarında gripal enfeksiyonların çok yüksek oranda görüldüğü bir sürece girmiş oluyoruz. Piyasaya bu yıl edindiğimiz bilgilere göre 3,5 milyon doz civarında ilk aşamada bir grip aşısı verilmesi planlanıyor. İki tür grip aşımız var. İçerik olarak ikisi de aynı ama farklı firmaların aşıları. Bunlardan bir tanesi Sosyal Güvenlik Kurumlarının geri ödeme kapsamında 243 lira her ikisinin de fiyatı. SGK'nın geri ödeme koşulunda 143 liralık bir geri ödeme söz konusu. Dolayısıyla vatandaşın 100 lira cebinden eklemesi gerekiyor. Aile hekimlikleri dahil herkesin bunu yazdırması olanaklı. Şu an itibariyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun resmi bir açıklaması henüz yok ödeme kapsamıyla ilgili. Ancak geçen yılki bilgilere göre bunları paylaşmak durumundayız. Burada da 65 yaş üzeri yurttaşlarımız, kronik hastalıkları olan yurttaşlarımız bunları raporlarıyla belgelemek koşuluyla, ki bu raporlar sistemlerde kayıtlıdır, elektronik ortamda da görülebilirler. Aile hekimlikleri dahil olmak üzere bütün hekimlere yazdırmaları olanaklı.